Cübbeyi giyindim mi gidiyor, şey yapma. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Akçakoca mahallemiz çok değerli bir mahalle. Artı tarihi olan, tarih kokan bir mahalle. Bunun için tabii ki burada Orhan Camii, Akçakoca Dere Camii, Yumurtacı Mescidi, Alaca Mescid, yani tarihi mescitler çoğunlukla aşırı olduğu için Portakal Mescidi de bu tarihi mescitlerden bir tanesi ve değerli ve kıymetli. Portakal Mescidi, tarihi Portakal Mescidi'nde namaz kılmak ayrı bir huşu. Tabii ki burada namaz kılarken bir de tabii ki imametini yaparken cemaatimizde olsun, kendimizde olsun o huşu içerisinde ayrı bir duygu, ayrı bir his içerisinde namazlarımızı eda ediyoruz. Tabii ki bu yönde de bizi etkilemiyor mu?
Aşırı bir şekilde etkiliyor ve onun heyecanıyla her daim bu şekilde devam ediyor. Tabii ki 1778 yıllarına rivayet edilmektedir. Harici 18. yüzyıllara dayanılmaktadır. Kesin olmamak kaydıyla. Portakal Mescidi 99 depreminde hasar görmüş bir tarihi mescidimizdir. Portakal Mescidi o dönem içerisinde 2009 yılında tekrardan hasar gördükten sonra tekrardan 2009 yılında devlet erkanının, yani devlet büyüklerimizin de katkılarıyla restore edilip tekrardan ibadete açılmıştır. Ve o gündür bugündür bir fiil 5 vakit boyunca namaz kılınmaktadır. Rabbim yapanlardan, yaptıranlardan razı olsun inşallah. Mimari özelliklerine gelirsek, gelmiş olursak tabii ki Portakal Mescidimiz küçük bir mescit. Küçük bir mescit olmasıyla birlikte 44 metrekare ve tabii ki ahşaptan oluşmuş bir mescit. Görselliğiyle gerçekten içimize işletiyor aşırı derecede ve gören her kişi de bir farklı bir duygularla, farklı hislerle burada namaz kılmak istiyor. Tarihi mescidimiz Portakal Mescidi ecdadımızdan bize kalmıştır ve ecdadımızın da tabii ki bizden istekleri vardır. İstekleri de bu güzel mescitlere, bu tarihi mescitlere, tarihi camilere sahip çıkıp onları güzel bir şekilde korumaktır. Ve koruyup gençlerimizin yolunu açmaktır ve gençlerimizi camilere çekmektir. Rabbim gençlerimizi her daim ömürlerini uzun eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amennâ faghfir lana zunubana ve qina azaben nar. İnnehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Sadakallahul العظيم.